Merhaba arkadaşlar, Barış Dal, Biyoteknoloji Anabilim Dalı'nda doktor öğrencisiyim. Biyoteknoloji Anabilim Dalı, sağlık, ziraat, mühendislik, gıda, su ürünleri gibi alanlarda farklı disiplinlerde karşılaşılan problemlere biyoteknoloji yöntemleriyle bilimsel ve endüstriyel çözüm arayan, evrensel bilime katkıda bulunmayı amaçlayan bir bilim dalıdır. Lisansüstü eğitim vermektedir. 21. yüzyılın en popüler bilim alanlarından biri olan biyoteknoloji denilince akla bira, yoğurt, sirke gibi birçok besin maddesinin mikroorganizmalar yardımıyla üretilmesi akla geldiği gibi diğer yandan hücre doku biyolojisi, mikrobiyoloji, moleküler genetik, fizyoloji, antibiyotik aşı, interferon gibi çeşitli mühendislik çalışmaları da yapılmaktadır. Bitki üretiminde zararlı genlerin uzaklaştırılması, hayvanlarda suni tohumlama, genomik, proteomik, yönlendirilmiş mutagenez gibi çalışmalar yapılmaktadır. Hedef proteinlerin belirlenmesi, yapı ve işlemlerinin yapılması, rekombinant mikroorganizmalarla enzim üretilmesi yapılmaktadır. Mezunlarımız biyoteknoloji ile ilgili kamu ve özel şirketlerde, akademik, Ar-Ge çalışmalarında, araştırma hizmetleri, eğitim, gıda, ilaç sanayi, kimya sanayi, medikal ürünler, sağlık, sağlık kuruluşları, tıbbi cihaz ve malzemelerle ilgili iş alanlarında iş bulabilmektedirler.